İzlemeyenler için bir dakikada. Şimdi bu abla bilgisayar mühendisliğini birincilikle bitiriyor. Ama 3 tane abisi var. Gel dizimizin dibinde çalış diyorlar. Bu abla da aykırı genç olduğu için bu abinin şirketine başvurmaya gidiyor. Otoparkta üstünü değiştirirken bu abiyle denk geliyorlar. Bu ay sapık yürü git falan diyor. Sonra iş görüşmesinde patronu çıkıyor. Ama kız çok yetenekli olduğunda işi kapıyor. Ama abisi maço. O işe gidemezsin falan diyor. Ama sanki İstanbul'da başka aile yokmuş gibi. Abisi de bunun kız kardeşine aşık oluyor. Bize yetmedi dediğinizi duyar gibi. Bu ablanın ev arkadaşı da bu abinin kuzeniyle çıkıyor. Yok mu arttıran? Olma mı? Bunun bir diğer abisi de bunun kardeşiyle çıkıyor. E tabi bu abi kızı bulunca maçoluğu gidiyor. Bunlar tam kavuşacak. Artık ailelerde başka kız kalmadığı için ve zaten hali hazırda evli olduğu için bunun en büyük abisi bu maçoluğa başlıyor. Bu abi baktı herkes kılıbıklaşıyor. Altyapıdan bir tane maço yetiştirmeye çalışıyor. Çocuk bu yaşında saatle BMW storiesi atan adamlar gibi davranıyor. Abi bunlara baskı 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 baskı. Artık kavuşun diye bağırmak istiyorsunuz. Bunlar evleniyor. Bunlar ayrılıyor. Bunlar da gizlice evleniyor. Son.